Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ee, geçen kaldığımız yerden devam ediyoruz bir önceki dersimizden. Ee, hızlı bir şekilde örnekle devam edecektik. EBOB problemlerini öğrendik değil mi? EBOB'un problemlerinde neler yapmamız gerektiğini öğrendik. Hemen basit bir örnekle anlatalım. Ee, yüze yüz yirmi kilogram ve yüz elli kilogram çuvallardaki pirinçleri birbirine karıştırmadan ne yapıyormuş? Birbirine karıştırmıyormuş değil mi? Aslında klasik, hep göreceksiniz. Birçok soruda birbirine karıştırmadan, hiç artmayacak şekilde değil mi? Ya da işte ağaç kesecek, ağaçları keserken hiç artmayacak şekilde dediklerini aslında bize burada EBOB'u anlatıyor zaten. Hani görebiliyoruz aslında. Peki ne yapıyormuş bunları? Eşit ağırlıkta, eşit ağırlıkta paketlere konacak. Peki ne yapacağız biz? Paketlerin ağırlığı en fazla kaç kilogram olur hocam? En fazla kaç kilogram olur? Hocam benden EBOB, EKOK problemlerinde, EBOB problemlerinde özellikle benden bir parçanın ağırlığını, bir şişenin ağırlığını, bir tahtanın uzunluğunu, yani bir birimin ölçüsünü istiyorsa aslında bunun cevabı direkt neye eşit? EBOB'a eşit aslında, biliyor musunuz? Hiç onun devamında bir işlem yapmama gerek yokmuş aslında. EBOB'a direkt eşitmiş. Peki bulalım hemen. Ne yapıyormuşuz? Burada yüz yirmi ve yüz elli kilogramlarının EBOB'unu buluyormuşum. Hemen bölen çizgimi çektim. ikiye böldüm altmış, yetmiş beş, ikisini böldü, işaretledim. ikiye böldüm, sadece böldü, yetmiş beş. ikiye böldüm, on beş, yetmiş beş. üçe böldüm, ikisini böldü. Ee, şurada kalemimiz sıkıntılı, tamam. üçe böldük, biz üçü gördük burada. beş, yirmi beş, sonra devamında beşe bölebildik. Çizgimizi çektik. beşe böldük bir, e, şurada üçe işaret atmıştık. Evet, beşe böldük, tam bölündü beş. Sonra en son beşe böldükten sonra da biri bulduk. Peki EBOB ne? Hemen şöyle yazıyoruz. EBOB neydi? İşaretlediklerimizin çarpımı, yani iki çarpı üç çarpı beş. Yani otuz kilogram. Aa, hocam neymiş? Bir paketimizin ağırlığı en fazla otuz kilogram. Hocam bununla ilgili sadece hep bir paketin ağırlığını mı sorar? Yok, bazen şöyle sizi kandırmaya çalışır. Ne sorabilir bize? Şunu yapabilir. Bir paketin ağırlığı kaç kilogram olabilir ya da olamaz? Olabilir ya da olamaz. Hocam sorabilirler mi bunları? Sorabilirler. Niye soramasınlar?
Peki bunu sorarlarsa ne yapacaktık? Mesela bu soru için böyle bir soru sorsalardı bir paketin ağırlığı en fazla değil de kaç kilogram olabilir? Olabilir deselerdi o zaman ben otuzun çarpanları olabilir diyecektim. otuzun çarpanı olmayan sayılarda olamaz diyecektim. Yani kimler olabilir? otuzu ayırdık. bir kere otuz, bir ile otuz olabilir. iki kere on beş, iki ile on beş de olabilir. üç kere beş, evet üç ile beş ile, e, pardon özür dilerim. üç kere on, üç ile on da olabilir. Hocam beş kere altı, evet beş ile altı da olabilir. Bunlar olabilir. Yani şıklar bize o, yani bize verdikleri sorunun istediklerine bağlı olarak e, bulabiliyormuşuz. Yani her zaman en fazlayı da istemeye biliyorlarmış. Dikkat etmemiz gerekiyor. Peki e, hemen şunlar tahtada duruyorken ben şöyle ikinci sorumuza geçeyim. En az kaç paket gereklidir? Yani kaç paket, kaç şişe, kaç tane parça dediklerinde ne yapıyormuşuz? EBOB'u bulmamız gerekiyor önce. Sonrasında yani bir paketin ağırlığı ne kadarsa verilen ağırlıklarımızı paketin ağırlığına bölüp kaçar paket çıktığını görebiliyoruz. Peki bulmuştuk zaten. Ne yapmıştık? EBOB'umuz kaçtı? EBOB otuzdu değil mi? otuz kilogram. Peki elimde kaç kilogram ağırlık var? yüz yirmi kilogramlık bir pirinç var. Bunu otuz kilogramlık paketlere böldüm. Böldüğümde kaç paket çıktı? dört paket değil mi? Devam ediyorum. yüz elli kilogramlık bir ağırlığım var. Onu otuzluk paketlere böldüm. Kaç paket ağırlığım çıktı? beş paket değil mi? O zaman dolayısıyla benden toplam kaç paket gerektiğini soruyor. O zaman ne diyorum? Toplam dokuz paket diyorum. Kolay zaten. Alıştık biz bu problemlere. Biraz hani bir iki tık böyle içerisinde e, biraz hikaye kattıkları sorulara tıkanıyoruz. Onları da aşacağız, ben inanıyorum. Sizler daha çok soru çözerek bunları aşacaksınızdır. Anlaşıldı umarım. Ben EBOB'un en kolay problemlerinden birini çözdüm. Olabildiğince yeni nesil sorularda daha çeşitli, daha çok soru çözmeye çalışacağız. Peki, ee, devam edelim hemen. Ne sorabiliyorlar bize? Ağaç dikme. Ağaç dikme problemleri neydi hocam? EBOB problemiydi. Evet, hatırladım ben. Ne yapıyordu? Büyük bir uzunluğu bölüyordu, ağaç dikiyordu. Ha, bölüyormuş. O zaman EBOB problemi. Peki ne yapmamız gerekiyor EBOB problemlerinde? Şunu yapmamız gerekiyor. Bize verilen uzunlukları eğer bizden istediği şey ağaçların arası mesafe ise cevabımız direkt EBOB'a eşit. Hayır, ağaçlar arası mesafe değil de sayısını yine istiyorsa. O zaman ne yapmamız lazım? Bunu verilen çevreyi aralıklara bölersek kaç tane ağaç dikildiğini göreceğiz. Yani aslında biz nasıl bulabiliyormuşuz ağaç sayısını? Nasıl bulabiliyormuşuz? Ağaç sayısı eşittir Çevre bölü EBOB değil mi? Evet hocam, buradan bulabiliyorum. Hatırladım ben. EBOB diyelim. Tamam. EBOB'u anladınız zaten siz. Peki o zaman hocam ben bunun önce EBOB'unu bulmam lazım. Bulalım. Hemen bulalım. on altı ve yirmi dört sayısı. Çizdim, çektim çizgimi. ikiye böldüm. sekiz, on iki. İşaret attım. ikiye böldüm. dört, altı. İşaret attım. ikiye böldüm. iki, üç. İşaret attım. ikiye böldüm. Sadece bunu böldü. İşaret yok. üçe böldü. bir. Hocam ben EBOB'u kaç buldum? EBOB eşittir iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. EBOB kaçmış? sekiz metre. Demek ki iki ağaç arası mesafe kaçtır diye sorsaydı sekiz metre diye diyecektim. İki ağaç arası mesafe kaç olabilir deseydi sekiz olabilir, bir olabilir. sekiz dört kere ikidir. dört de olabilir, iki de olabilir diyecektik. Ama bunun dışındaki sayılar olamaz diyeceğiz değil mi? Burada dikkat çekelim. Hani aralarda farklı sorabilecekleri sorulara da değiniyorum. Daha pratik olsun diye birkaç soru üzerinden görmeyelim. Peki devam ediyoruz. Biz EBOB'u bulduk. Hocam bana çevre lazım. Bulayım hemen çevreyi. Çevre eşittir. iki tane on altım var, iki tane yirmi dördüm var. Yani iki çarpı on altı artı yirmi dört. Yani iki çarpı kırk. Yani seksen metre. Çevrem neymiş? seksen metreymiş. E ben ne yapacağım hocam? Çevreyi EBOB'a bölersem ağaç sayısını bulacağım. Böleyim. sekseni sekize böldüm. Kaç tane ağaç gerekiyormuş bana? on tane ağaç gerekiyormuş değil mi? Evet. Kolaymış aslında. Yani yapabiliyormuşuz aslında. Ee, dikkat etmemiz gereken en az ağaç dik demiş. En az ağaç dikebilmem için en fazla mesafe bırakabilmem lazım. Değil mi? En, en az ağaç için en fazla mesafe. Dolayısıyla o zaman fazla mesafemiz de EBOB oluyor. Ee, bu, bu tür problemlerde yapacağımız mantık burada. Umarım anladınız. Devam edelim. Şimdi artık hani EBOB'un problemlerini uzatmayacağım. Çok çeşitli örnekleri var. Zamanımız e, kısıtlı olduğu için olabildiğince onları yeni nesil sorularda daha çok anlatacağım. Peki ikinci başlığımız en küçük ortak kat. En küçük ortak kat iki ya da daha fazla sayının ortak katlarının en küçüğüdür. Hocam ortak katların en küçüğü derken bu küçük bir sayı mı? Hayır. Aslında ilerleyen zamanda göreceğiz. Buraya dikkat çekmemiz gerekiyor. EBOB verilen sayılardan daha küçüktür. Hani büyük dediğimizde sanki aa büyük bir sayıymış gibi göreceğiz. EKOK da verilen sayılardan daha büyük. Yani en az o sayılar ya da daha büyük olabilecek. O zaman dikkat etmemiz gereken şey neymiş? Adı küçük ama kendisi küçük değilmiş aslında. Peki Bunu nasıl gösteriyormuşuz? Ee, EKOK A B şeklinde ya da A B EKOK şeklinde gösterebiliyormuşuz. Peki hemen bir örneğine geçelim. Ee, otuz altı ve kırk sekizin en küçük ortak katı. En küçük ortak katı yani EKOK istiyor değil mi benden? Peki nasıl bulacağız? Verilen sayıları ayırdım. Hemen ikiye böldüm, ikiye böldüm, ikiye böldüm, ikiye böldüm. En son üçe böldüm, üçe böldüm. Hocam burada niye işaret atmadık? Burada işaretlememize gerek yok. Niye? Çünkü burada bölünen bütün, yani bölen bütün asal çarpanları birbiriyle çarpacağız. Yani burada işaretlemeye gerek yok. Dolayısıyla ne yapıyorum ben burada? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere üç kırk sekiz, kırk sekiz kere üç yüz kırk dört ya da bir farklı gösterişle üslü şekilde gösterebiliriz. iki üzeri dört, dört tane ikim var. üç üzeri iki yani iki tane üçüm var şeklinde de gösterebiliyormuşuz. Ee, çok da e, eminim yani o bölme konusunda sıkıntısı olmayan öğrencilerin tamamı bunu çok iyi yapacaktır. Peki devam ediyorum. Hemen EKOK'un problemleri. Öğretmenim EKOK'un problemlerinde yaparken yine zorlanıyorum. Olabilir ama biz bu zorlanmayı atlatacağız burada inşallah. Ne yapıyoruz? Burada da EBOB'tan EBOB'un tersini aslında yapacağız. Ne yapacağız burada? Bize küçük küçük parçalar verecek. Onları birleştirecek hocam. Değil mi? Birleştirecek. Hatta şurada küçükten büyüğe gidiyorsa dediğimizde hani küçük EKOK şeklinde oradan da böyle aklımıza kalabilirdi. Birleştirecek küçükleri ya da işte bir şeyleri, bir işleri ya da bir saati zili birlikte çalacak ya da birlikte koşacaklar şeklinde birlikte yapma soruları ya da nöbet soruları, saat soruları, bunlar karşımıza çıkacak. EKOK'un problemlerinin içerisine giriyor. Ritmik sayı. Hocam nedir bu ritmik sayılar? İşte bize diyecek ki bir sepetteki yumurtaları beşer beşer saydığımızda bir sep, e, ya da bir sınıftaki öğrencileri üçer üçer saydığımızda üçer, beşer, onar şeklinde yaptığımız problemlerde kimin içerisinde yer alıyormuş? EKOK problemler içerisinde. Hocam başka e, ipucu var mı? Biraz daha böyle hani ben e, basitleştireyim kendimce. Var. Neler olabilir? Öğrenciler, cevizler, fındıklar, şekerler, bilyeler üçer beşer şeklinde sayılıyorsa, sayıldıktan sonra artan oluyorsa olur. EKOK problemi. Gemiler, arabalar, yarışlar beraber yola çıkıp bir yerlerde karşılaşıyorlarsa, değil mi? Olabilir. Ziller birlikte çalıyorsa, birlikte, değil mi? Dikdörtgenler prizması şeklindeki tuğlalardan küp yapıyorum bak. En bariz örneği. Ne yapıyorum? Tuğlaları birleştiriyorum. Büyük bir küp yapıyorum. Küçük parçaları aldım, birleştirdim, küp yaptım. Değil mi? Doktor, hemşire, asker vesaire nöbet soruları. Değil mi? Bak şuraya dikkat çektik özellikle nöbet soruları bizim EKOK problemlerimizin kapsamı içerisinde gidiyor.
Hemen örneği görelim. Öğretmenim ne olabilir? Ee, şöyle bir örnek çıkabilir karşımıza. Asmin bir sepetteki gülleri onar onar, on beşer on beşer saydığında her defasında dört gül artıyormuş. Buna göre bu sepette en az kaç gül vardır diyor. Peki benden en az kaç gül vardır diye sorabilir. Bu cevap direkt neye eşit olur? Direkt ekoka eşit olur. Zaten e, ekok problemi olduğunu biliyorum ama işlemin devamında bir şeyler var mı hocam? Yok. Direkt ekok. Peki hocam benden şunu istiyor. Güllerin sayısı yüz otuz beşten fazla olduğu biliniyorsa en az kaç gül olmalıdır diyor. Hocam burada ne yapacağım? O aslında farkı yok. Yine aslında sepetteki güller ekokun katlarından fazlalıkmış aslında. O zaman ben de ne yaparım? Bulduğum ekokun katlarını alırım. Benden istenen sayıdan fazla olmasını istiyorsa ekokumu kaçla çarparsam bu sayıdan fazla olur diye düşünüyorum. En az sayıyı buluyorum ve eklemem ya da çıkarmam gereken varsa çıkarıyorum. Peki öğretmenim hemen çözebilir miyiz? Hemen çözebiliriz. Ne yapıyoruz? onar ve on beşer sayıyormuşuz. Zaten ritmik saydık. O zaman ekok dedik. Ne yapıyoruz? Böldük ikiye beş, on beş. Böldük üçe beş, üç. Böldük beşe bir, bir. Ee, özür dilerim. Şurası beş olacaktı. Evet, tamam. beş böldük bir, bir. Ekokum kaç çıktı öğretmenim? iki çarpı üç çarpı beş. Yine aynı şekilde otuz çıktı. Demek ki bu sepette en az kaç gül varmış? otuz tane gülüm varmış değil mi? Hmm, şöyle yazayım. otuz tane gülüm varmış değil mi? Peki benden yüz otuz beşten fazla kaç gül var diye sorarsın. O zaman yapmam gereken şey aslında ekokun katlarını alıp daha sonra fazla kalan ya da eksik kalan varsa işlem yapmak. Öğretmenim ben işte e, burada özür dilerim dört gül artıyormuş, onu artırmayı unuttuk. Hemen o artı dördü de şuraya ekledik. Ne oldu o zaman? Şöyle otuz dört tane oldu. Çünkü özür dilerim, evet dört tane artan vardı. Onu unutmuyoruz. dört tane artan da ekledik. Peki benden güllerin bu yüz otuz beşten fazla olduğunu biliyorsa o zaman ben otuz dördün katlarını almayacağım burada. Neyin katını alacağım? Ekokun katlarını alacağım. Artan ya da eksik kalan varsa ona göre işlem yapacağım. Peki ne yapacağım burada? Burada da şöyle bir işlem yapacağım. Şöyle yazayım. otuzu kaçla çarparsam yüz otuza yaklaşırım? dört katı olsa yüz yirmi. Hocam o zaman beş katı. O zaman ne yaptım?
beş ile çarptım. Kaç buldum? yüz elli. E hocam bir de dört tane artanım vardı benim. dört tane artanım var. Oldu yüz elli dört. Öğretmenim ben buna dikkat etmezsem peki otuz dördün katlarını alırsam aha yandım o zaman. Ne yapacaklar? Direkt A şıkkına direkt önce şöyle yüz otuz altı yerleştirecekler. A şıkkına yüz otuz altı yerleştirecekler. Sen ne yapacaksın? Der, diyeceksin ki otuz dört, altmış sekiz, doksan iki, pardon yüz iki, yüz otuz altı. Evet, yüz otuz beşten fazla yüz otuz altı oldu öğretmenim. Değil aslında. Biz ne yapıyormuşuz? Ee, yüz, isterseniz sağlamasını yapın. yüz otuz altıyı böldüm ona, altı tane kaldı değil mi? Bak hatalı çıktı. dört kalması gerekiyordu. Demek ki ne yapacaklarmış? Biz bulduğumuz sayı üzerinden değil, ekokun katlarını alıp o sayıya yaklaştıktan sonra eksik fazlayı çıkaracakmışız. Burası bizim en ince noktamız, dikkat etmemiz gerekiyor. Bizi buradan kandırabiliyorlarmış değil mi? Peki örnek, örneğimiz bu. Ee, daha fazla böyle şey yapmadan sizlere özellikle yeni nesil soruları da aktarmak istiyorum. Hemen şöyle yapayım. Ee, aralarında asalı anlatayım, sonra yeni nesile geçeyim. Peki aralarında asal sayılar. Aralarında asal sayıları biliyoruz. İki ya da daha fazla sayının birden başka ortak böleninin olmamasıdır. Ortak bölen olmayacak. Bak dikkat edeceğiz. Ortak bölen yoksa aralarında asaldır. Ortak bölen varsa aralarında asal değildir. Buraya dikkatinizi çekiyorum. Ne diyoruz? Ortak bölen yoksa aralarında asal, varsa aralarında asal değil. Burada bir tezatlık var. Dikkat etmeniz gerekiyor. Sizi kandırabilirler burada. Peki e, hocam bütün e, illa aralarında asal olması için sayıların asal olması, olması mı gerekiyor? Hayır. Sayıların asal olması da gerekiyor. Yani ortak bölenleri olması yeterli benim için. Peki bakıyorum. yüz, e, şey pardon özür dilerim. on beş ve yirmi iki sayıları için aralarında asal mıdır değil midir? Ne yapacağım hemen? Hızlı bir şekilde özür dilerim. Hemen hmm, tahta geçti. Şöyle geri alayım bir daha. Heh, şöyle kalemimizi kullanalım. Diyoruz ki on beş üç çarpı beş demek değil mi? Peki yirmi iki iki çarpı on bir demek. Ortak var mı? Yok. O zaman ortak yoksa aralarında asaldır. Peki öğretmenim on üç elli iki. on üç için ne diyorum? on üç ve elli iki. on üç için bir kere on üçtür diyorum. Zaten bir kere yazmasam da olur. Öğretmenim sanki elli iki ile on üç aralarında asal değil ya. Sanki o elli iki bölünmüyor. Yok. Ben tahmini bir şey yapamıyorum. Ne yapacağım? elli iki dört kere on üçtür değil mi? Matematiksel işleme dökeceğim ben. Baktım. A on üç var, on üç var. Ortak bölen var değil mi? O zaman ne diyorum? Aralarında asal değildir. Değil mi? Ortak bölen var, o zaman aralarında asal değil. Öğretmenim otuz beş ve doksan bir. Sanki aralarında asal gibi ya bunlar. Sanki bunun hani otuz beş beşe yediye bölünüyor, doksan bir de sanki hiçbir şeye bölünmüyor gibi. Yok, öyle düşünmeyeceğim. Ne yapacağım ben? Yine yazacağım ben. Şöyle yapıyorum. otuz beş için beş kere yedi değil miydi? Peki doksan bir hatırlıyorsunuz değil mi? Neydi? yedi kere on üçtü değil mi? Dikkat ettik. Ne var? yediler varmış. Aslında ortak bölen varmış değil mi? Yani bizler ne yapamıyormuşuz? Hocam bir sayıya bakarak tahmini bir şeyde bulunamıyormuşuz. Yazacağız, bakacağız bölenleri var mı? Ortak bölen var. Aralarında asal değil. Ne yaptım? Ben burada özellikle yine dikkatinizi doksan bire çektim ki bizi kandırmasınlar. Hani hata yapmayalım. Özellikle dikkatinizi çektim. Bu e, aralarında asallar bu kadar. E, hızlı bir şekilde şöyle bir toparlayayım sizler için. Pratik bilgilerimiz var. Bundan sonra artık sizlerle yeni nesil sorulara geçeceğiz. Peki pratik bilgilerimiz neler öğretmenim? Aralarında asal sayıların E B O B'u birdir. Çok işimize yarayacak. Birçok problemlerde çözecek, yani karşılaşacağız. Bizim için hayatidir. Can kurtarır. Aralarında asal iki sayının ekokları sayıların çarpımına eşittir diyoruz. Aralarında asal iki sayının çarpımı, e, ek, pardon, ekoku sayıların çarpımına eşit. E, öğretmenim işime yarar mı? Çok yarayacak. Niye? E, zamandan tasarruf edeceksin. Hani e, çünkü sorular uzun olacak, okurken, e, yap, işlem yaparken zorlanacağız. Buradan tasarruf sağlamış olacağız. Birbirine kalansız bölünebilen iki sayının küçük olanı EBOB, büyük olanı ekoka eşittir. Burası bize lazım. Şöyle diyoruz mesela sekiz ile dört diyelim. Birbirine tam bölünüyor değil mi? Hiç E B O B'unu, ekokunu bulmama gerek yok. O zaman buna ekok diyorum. Şuna da EBOB diyorum. Niye? Çünkü zaten birbirine tam bölünüyor. Kalansız bölünüyor. Birbirinin tam katı bu sayılar. Dolayısıyla ben işlem yaparsam da yine E B O B'u dört, ekoku sekiz bulacağım. Pratik bilgi sağlamış oldum hiç olmazsa. İki sayının çarpımı EBOB ve ekok'un çarpımına eşit. Buradan görüyorsunuz. İki sayının çarpımı EBOB ve ekok'un çarpımına eşit zaten. Değil mi? Sadece burada mı geçerli? Ya hayır, tamamen bütün sorularda geçerli. Bütün sayılarda geçerli. EBOB sayılarından büyük e, olamaz. Ekok da sayılardan küçük olamaz. Değinmiştik buna değil mi? Ardışık iki sayılar, şey, ardışık sayılar tek sayılar E, daima aralarında asaldır. Ardışık ve ardışık tekler. Daima aralarında asal. Öğretmenim kim? dört beş. Aralarında asal. Evet. Öğretmenim kim? üç beş. Değil mi? Ardışık tek de sadece ardışık olabilir. Aralarında asaldır diyoruz. Farklı asal sayılar her zaman aralarında asaldır dedik. E, bugünlük bu kadar. E, lütfen e, anlamadığınız yerler varsa tekrar tekrar durdurup izleyebilirsiniz. E, sevgilerimi yolluyorum. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.